Bizim törelerimizden, bizim inançlarımızdan gelen zaten o değerleri taşıyor.
Türk Kızılayı Bolu Şube Başkanı Hüseyin İka görevden alındı. İddialar Kızılay'dan kaynağı ve akıbeti belli olmayan vakıflara nakit para aktarılması üzerine.
Sırf bu özelliklerinden dolayı da halkımız tarafından ciddi kabul gördü.
İka iddiaları reddederek bu iddiaların tarafınca kabul edilemez iddialar olduğunu belirtti. Şube Başkanı İka görevden alınma kararının ardından yaptığı yazılı açıklamada Bolu Şube Başkanı olarak iki bin on bir yılı Mart ayında genel merkezin görevlendirmesi ve iki bin on üç ila iki bin on altı yıllarında yapılan olağan genel kurullarda delegelerin destekleriyle beş yıldır iyilik yolunda hizmet verdiğini kaydetti. İka, Kızılay'ımızdan kaynağı ve akıbeti belli olmayan vakıflara nakit para aktarılması tarafımca kabul edilebilir değildir. Yüce milletimiz daha önce hayır kurumu adı altında sunulan çok sayıda militarist yapının kurbanı olmuştur ve yeni örneklere ihtiyaç yoktur ifadelerini kullandı.